Proloterapi, Amerika, İtalya, Kore gibi ülkelerde bilimsel olarak uygulanan ve hastaların ameliyat olmadan kas, iskelet ve eklem hastalıklarından kurtulmalarına yardımcı olan tıbbi uygulama tekniği. Bilimsel Proloterapi Derneği toplantısı 2-4 Mayıs tarihleri arasında Pamukkale'de bir otelde gerçekleşecek. Sempozyuma 200 tıp doktorunun yanı sıra Sağlık Bakanlığı Tedavi Hizmetleri Genel Müdür Yardımcısı Ömer Faruk Erbay başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanından doktor katılacak. 1. Ulusal Proloterapi Sempozyumu öncesi Denizli Basın Merkezi'nde Operatör Doktor Hasan Doğan bilgi verdi. Proloterapi yönteminin nasıl uygulandığını örneklerle anlattı.
Yukarı 2012 yılının başından beri her ay 20 tane Türk hekimini kabul ediyoruz. Proloterapi Derneği Denizli'de kuruldu. Kabul ediyoruz ve bu hekimlere 20 kişilik bir grup halinde bir enjeksiyon tekniği, bir tedavi yöntemi öğretiyoruz. Ve bunu da proloterapidernegi.com sitesinde uzmanlarımız diye bir bölüm var. Oradan tıkladığında Türkiye'deki bütün insanlar kendi şehirlerindeki proloterapiyi bilen hekimi öğreniyorlar ve ona tedaviye gidiyorlar. Yani yaptığımız iş memleketimizin insanı için gerçekten hayır dua almamıza neden olan bir iş. Klasik tıbbi anlamda rahatsız oldunuz, gittiniz doktora. Doktor size diziniz ağrıyorsa hemen diz filmi çeker. Ben 25 yıllık ortopedistim ve bu diz filmi sonrasında size bir ilaç yazar ya da fizik tedaviye gönderir ya da ameliyat önerir. Ama inanın ki iş böyle değil. Nasıl? Ben size bununla ilgili bir örnek vereyim. Mesela bir kişi sağ kulağı az duyan bir kişi düşünelim. Sağ kulağı az duyan bir kişi cemiyet içinde şöyle gezer. Kulağı başını uzatır ve bu şekilde zamanla sağ omzu düşer, sol omzu yukarı kalkar. Ve bu kişi vücudunun sol tarafının yükü sağa biner. Boynu böyle eğri olur belli bir süre sonra. Buradaki kasları kısalırken buradaki kasları esner. Ve bu adam 50 yaşına geldiğinde ortopediste gelir çünkü vücudu sağ tarafa yüklenmiş ya. Ortopedist onun veya fizik tedavici onun diz filmini çeker, ilaçlarını verir. Çok yanlış. Böyle bir şey yok. Yani biz ne yaptık? Sonucu tedavi ettik. Kişinin dizi kireçlendi. Bu kireçliğe yönelik tamam yap. Yani dizi kireçlendi. Dizinde aşınma var. Onun ilacın tedavisini ver ama sebep ne? Sebebe yönelik bir tedavi yapmanız gerekiyor. Sebep şu, bu doğru akıllı hekim, günümüz hekimi artık modern hekim. Çünkü Almanya'da katıldığım bir kongrede şöyle yazıyordu. Hiçbir şey dünün tıbbı kadar eski değildir. Yani dünkü tıp bugün eski. Çok hızlı gelişiyor bilim. O kadar. Siz eğer bunları okumuyor, takip edemiyorsanız memleketinizin insanına şifa sunamazsınız. Siz 20 yıl önce mezun olmuş ve halen bir kitap açmıyorsanız sunamazsınız. Yani düşünün küçücük bu elinizdeki o telefonları, onunla bütün dünyayla bağlanıyoruz ama ben asistanken çağrı cihazları vardı şurada. Bip bip Ankara Numune Hastanesi acilden bekleniyorsunuz derdi. Bu 20 yıl önceydi.
Öyle hale geldik, teknoloji böyle gelişiyorsa tıp çok daha hızlı gelişiyor. İşte bu açıdan bu olayı değerlendirdiğimiz zaman bizim yaptığımız proloterapi tekniği yeni bir olay ve ülkemize taşınmasında Denizli önderlik ediyor. Çünkü bu derneğin bu işe ilgi duyan ilk hekim benmişim Türkiye'de. Böyle bir kaderim oldu. Bu da iyi bir şey. Belki Yaradan'ın bana verdiği bir misyon, bir şeyi al bir yerden getir kendi ülkenin insanına sun diye. Şimdi ben bir sempozyum düzenledim. Şöyleydi. Şimdiye kadar 200 kadar hekime eğitim verdim. Bunlar mezun oldular bizden. Ve kendi şehirlerinde Antep'ten tutun Karabük'e kadar bu işte eğitim alan insanlar var.